Evet arkadaşlarım, şimdi bugün de <clears throat> fonksiyonla ilgili dördüncü dersimizdeyiz. Bu dördüncü dersimizde fonksiyonun bu ilk kısmı ile ilgili, yani grafik hariç kısmı ile ilgili, grafiklerle ilgili de 2 saat 2 ders konuşacağız. Grafik hariç bu kısımda bugün tuhaf soruları var fonksiyonun. Özellikle TYT'de çıkmaya aday tuhaf soruları var. Onlara bakacağız ama bir önceki dersi şöyle biraz özetlemek istiyorum ben. Bir önceki dersin aklımızda kalması gerekenler, biz fx eşittir y dediğimiz gibi f eksi 1 y dediğimiz eşittir x'ti. Bunu unutmayacağız. Olmazsa olmazımız. Bir fonksiyonun tersi olması için 1'e 1 ve örten olması gerekiyor. Bu da önemli. Çok önemli. Tersi olması için birebir ve örten fonksiyon olması lazım. Bir de şu sorusunu çözmediğimiz ama benim anlattığım dersin başında bir olay vardı. F bileşke f'in tersinde x, x'e eşitti. Bunu hemen bir örnekle toparlayıp derhal sorulara geçmek istiyorum. Sorularımız çok kalite çünkü. Başlayalım. Şimdi bana bir fonksiyon versin. Desin ki efendim fog x eşittir. Karşı tarafta ne versin? F ile ilgili bir şey versin şimdi. F'in tersinde 2x artı 4 desin. Şimdi enteresan tuhaf ifadeler ya da bunu fx artı 4 olarak da verebilir. Böyle bir ifade verdiğinde benim şuna ulaşmam çok basit olmalı. Desin ki bana mesela fov bir de bileşke g efendim 7 eşittir soru işareti. İyi de hocam senin verdiğin bu ifade buna benzer bir şey yok ki. Evet yok. Bunu sen oluşturacaksın. Bak ne istiyor vatandaş? F bileşke şu yukarıda var. Görüyor musun? Fog yukarıda var. O zaman ben bunun başına bir F bileşke atarsam, F atarsam, burada bir tane F atarsam denklemin her iki tarafında değişen bir şey olmaz. O zaman bakın neler oldu. F bileşke, F bileşke G x eşittir. Bu x birbirini götürdü. Hatırla bu bir önceki dersin yargısıydı. Bu x birbirini götürür ve 2x artı 4 kalır geriye. Çok çirkin gibi görünen bu sorunun cevabı burada 7'yi sormuş bize. 7 yerine yazdım ve 18 geldiğini gördüm derim. Hemen dediğim gibi vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim. Birinci soru. <clears throat> Y eşittir fx olmak üzere fonksiyonu veriliyor. F'in tersinde 4 sorulmuş. Arkadaşlar f'in tersi derken aslında sorduğu şey teknik olarak x'i yalnız bırakmamı istemiyor mu benden? O zaman x'i yalnız bırakınca ben bu soruyu çözebileceğimi biliyorum. X yalnız kalsın istiyorum. Hadi kalsın bakalım. X eksi 2 eşittir 12 bölü y artı 2 ve düzenlersem x eşittir 12 bölü y artı 2 artı 2 derim. Ve bu yalnız ya artık çok rahat şunu söyleyebilirsin. F eksi 1 x eşittir 12 bölü x artı 2 yazarsın. Y yerine artık x kullanıyorsun, artı 2. Burada payda işleyip daha düzgün bir hale getirebilirsin fonksiyonu ama gerek yok. Çünkü sana 4'ü sormuş. 4'ü getirip buradaki x'in yerine yazacaksın. 12 bölü artı 6 artı 2'den sorunun cevabı da sanırım 4 olur.
Fog x'i vermiş, g eksi 1 bileşke e'yi vermiş. İşte bundan bahsediyorum. Bak içeride f var, g var, e var ama burada hiç g yok, farkında mısın? G yoksa eğer bunları bir araya getirip g'leri öpüşecek şekilde bir araya getireceksin ve kurtulacaksın. O zaman diyorum ki fog'la eğer ben yanına yukarıda verdiği fog'la aşağıda verdiği g eksi 1 bileşke e'yi yan yana getirirsem bakın bu ikisi aslında teknik olarak yan yana gelmiş oldu. Yani ben birinci fonksiyonun içine ikinci fonksiyonu yerleştirmiş oldum. O zaman bunu işlemle de yapalım. Birinci fonksiyon içine aha da bunu yazacağım. O halde x artı 2'nin parantez küpü arkadaşlarım artı birimiz de var burada. Bu x'i 1'i götürünce ne kaldı geriye? F bileşke h kalmadı mı? Foh kaldı. Foh. X eşittir x artı 2'nin küpü artı 1'miş. Kesinlikle kalite bir soru. Baktığın zaman bunu sormuyor, tersini soruyor. Tersini artık almaya gerek yok. Tersini de 65 sorduğunda bunu 65'e eşitleyen bir sayı bulman gerekiyor senin. 1'e attın 64. 64 neyin küpü diye düşündün. 64 tabii ki 4'ün küpü. O zaman x'i buradan çektin ve 2 olduğunu söyledin. Gelelim 3 numara soru. İşte bahsettiğimiz ben bu 4'ü niye çıkardığını, bu 3'ü niye çıkardığını bir önceki dersten biliyorum. Sonunda göstermiştim size. Dikkatler bende. Buradaki M harfini bulmadan FOF 2'yi bulma şansım yok zaten. Nasıl bulacağımıza beraber bakalım. Öncelikle fx yalnız değilken fonksiyon anlamak çok zordu. O zaman biraz ameleci olacak ama bunu yapacağım ben. X eksi 2 çarpı fx. Bak devamında eksi mx artı 2m. Amelece işlemler var biraz AYT tarzı. Devam ediyorum. 2fx artı x'e eşitliyorum. Paydayı karşı tarafa çarpım olarak atmış oldum. Ve amaç fx'in yalnız kalması bu fx'i bu tarafa alıp tekrar paranteze alıyorum. Fx parantezinde burada x eksi 2 zaten var. Bir de 2 buraya eksi 2 diye geçecek. Diğerlerini karşı tarafa at. Karşı tarafta zaten bir x var. Yanına artı mx geldi. Onun yanına da eksi 2m geldi. Ve burası x eksi 4. Aşağıya kayarak biraz şöyle fx eşittir x artı mx eksi 2m bölü x eksi 4 diyebilirim. Fx'i yalnız gördüm. Hocam m'yi hala bulmadık. Evet bulmadık. 4 payda çıkarmış, hemen bakalım. 4'ü çıkarmış. Bu 3'ü niye çıkardı? Tersinde. Tersinde sıkıntıya sebep olduğu için. Buradaki x'in katsayısı 1 artı m ya. İşte o x'in katsayısı 1 artı m çok pratik bir şekilde 3'e eşitlenebilir. M'yi de buradan 2 bulursun. Yani bütün bu iş ve işlemlerin sonucu bu çılgın sorunun karşılığı fx eşittir. M'yi 2 bulduktan sonra diyorum ki 3x eksi 4 bölü x eksi 4 şeklinde bir fonksiyonumuz varmış. Artık gerisi basit. F2'yi yerine yazdım. 2'yi yerine yazınca burada ne geldi? 6 eksi 4. 2 bölü 2 eksi 4'ten eksi 2. Yani eksi 1. Ama daha birinci adım yaptık. Burası eksi 1. Şimdi tekrar f eksi 1'i buluyorum. Son kez geldim x yerine eksi 1 yazdım. Eksi 3 eksi 4'ten eksi 7 oldu. Bölü eksi 1 eksi 4'ten eksi 5 oldu. Bu çılgın sorunun cevabı, bu çok güzel sorunun cevabı 7 bölü 5 olarak bulundu. 4.
Gerçek sayı kümesi işte al sana TYT'lik bir soru. Tam TYT'de çıkmaya aday fonksiyon sorusu beyni kurcalayacak. Şimdi f fonksiyonu açık bir şekilde vermiş. Bak kurallarla vermiş. Demiş ki x tam sayıysa x'in kendisini kullan. X tam sayı değilse x'in tam kısmı olarak kullan demiş. Ve gx vermiş. <coughs> Şimdi arkadaşlar burada nasıl okuyacağım ben Fogon'u? F içinde G10 diye okuyacağım. Önce G10'u bulalım. Onu yerine yazdım. 10 bölü 11, 1 bölü 10. 1.1 gibi bir işlem oldu burası. Yani şu G10 1.1'miş. O zaman F 1.1'e baktım. 1.1 x tam sayı mı değil. Geç. İkinciye bakalım. X tam sayı değilse x'in tam kısmını kullan. Yani 1 tam olduğu için ben buna 1 diyeceğim. Devam ediyorum. G20'yi bulalım şimdi. G20'ye bak. Bak burada G20 var. Unutma. G20 1 bölü 20 artı 20 bölü 10'dan 2. Yani G20 dediğimiz sayı yaklaşık bir değer bulursam 2 küsür bir sayı bu. 2 küsür. Yine tam sayı olmadığı için tam kısmını alacağım. 2 alacağım buradan da. Kim için? Başında F olduğu için. O zaman F 2 küsürün karşılığı da arkadaşlarım 2'ymiş deriz. 2'yi buldum, 1'i buldum. İkisi beraber sanırım 3 yapar. Güzel bir soruydu. Fx eşittir 4x artı 3 bölü 5x eksi 4. 27 tane bileşkeyi bulma şansın yok sınavda. Öyle bir beynin yok. Mutlaka pratik vardır burada. O pratik de şu bak. Bazen çok nadiren de olsa fonksiyonların tersini aldığın zaman, ki yöntemi hatırla, tersini aldığın zaman fonksiyonun yine aynısını bulursun. Demek ki bu öyle bir fonksiyonmuş ki tersi kendisine eşit olan bir fonksiyonmuş. Tersi ve kendisi aynıymış. O zaman tersi ve kendisi aynıysa bunu bir tane eksi bir gibi düşünürsen iki tanesi birbirini götürür. İki tane, iki tane, iki tane, iki tane birbirini götürür. 27, 2, 2, 2 versem en son geriye bir tane kalır. F1'i sorduğunu anlarsın. F1'i de yerine yazarak, F1'i yerine yazarak dostlarım. Neredesin F1? Burada. F1'i yerine yazdım. Şurada 7 bölü 5 eksi 4'ten 1. Yani sorunun cevabı 7 olarak gelir. Gelelim 6 numaralı soruya. 1, 2, 3, 4 kümesi vermiş A kümesi. A'dan A'ya tanımlı F ve G-1 fonksiyonları varmış. Tamam. F fonksiyonunun karşılığını vermiş. Yani F1 2'ye gidiyormuş. F2 4'e gidiyormuş. F3 3'e, F4 1'e, böyle böyle ilerliyor. G'nin tersini vermiş ve burada apayrı bir şey sormuş. Şimdi dikkatle beni takip ediyorsunuz. Eksi 1 içeri dağıtabilirdiniz, hatırlayın. Dağıtırdınız ama yerler değişirdi. O zaman G eksi 1'in tersi yine kendisidir. G başa yazılır. G bileşke F eksi 1 olacak. Yani G bileşke F eksi 1 okurken önce F eksi 1'den elemanlar bulacaksın. Sonra G'ye yazacaksın. Hadi başlayalım sakin sakin. F eksi 1'de <clears throat> F eksi 1'de tersten düşünüyorsun bak, böyle değil. Tersten yani buradan buraya gideceksin. 2 1'e gitmiş. Yani ben burada 2'yi aldım. 2 önce 1'e gidiyor. Sonra 2'den 1'e giden bu arkadaş G o 1'i alıyor. G1 alıyor. Yine tersten düşünüyorum. G1'de nereye gitmiş? 2'ye gitmiş diyorum. Yani 2'den başladı yolculuğumuz, yine 2'ye çıktık. Hemen burada şıklara da bakabilirsin. Mesela 2, 2, 2 elinde bir tane şık var. O da sanırım Edirne şıkkı. Ayan beyan belli. Destekli işimize yaradı. Ama ben hepsini tek tek bulmak istiyorum burada. Şöyle ki F'in tersinde mesela ikinci elemana bak. Tersten bakacaksam 4 kime gitmiş? 2'ye gitmiş. Tamam. 4 2'ye gitmiş. Şimdi geldim G'ye. G bu değil ama bak bu tersi yine tersten bakacaksın. 2 nereye gidiyor arkadaşlar burada? 2'ye tutuyor 3'e gidiyor. Yani en baştan bakarsam 4 3'e gitmiş. 2'nin 2'ye gittiği aşikardı. Şimdi 4'ün 3'e gittiğini buldum. Bu eğlenceli işlemi bir daha yapalım. Oradan oraya, oradan oraya beyin biraz yoruluyor. Ama bu beyin yoruldukça açılacak biliyorsunuz. Devam ediyorum ben de. Diyorum ki elimizde f-1'de mesela 3 3'e gitmiş. 3 3'e gitmiş. Tamam. Sonra G 3'ü alıyor. Tersten bakıyorum. 3 nereye gidiyor? 1'e gidiyor. 3 1'e gitmiş. Zaten diğerinin gidebileceği bir ihtimal kaldı. Edirne sorunun kuşkusuz cevabı arkadaşlar. 7. soru. Tam sayılar kümesinden gerçek sayılar kümesine, yani Z'den R'ye giden bir fonksiyon her bir pozitif tam sayıyı kendisinin toplamsal tersinin iki fazlasına dönüştürüyor. Yani x tam sayısını toplamsal tersi dediği eksi 2'nin iki fazlasına dönüştürüyormuş. G fonksiyonu her bir pozitif tam sayıyı kendisinin çarpımsal tersinin iki eksine dönüştürüyor. <coughs> Çarpımsal ters dediğimiz 1 bölü x'tir. 2 eksine dönüştürmesi eksi 2 anlamına gelir. Buna göre bu fonksiyonları yazdık. Fog x soruyor. Yani g'yi tutup f'nin içine yazacaksın. G buydu. G'yi tutup f'nin içine yazarsam ne olur? Eksi, eksi 1 bölü x eksi 2 artı 2 olur. Düzenlersem bu ifadeyi eksi 1 bölü x artı 4 gibi sonuca ulaşırım. Yani 4x eksi 1 bölü x sorunun kuşkusuz cevabıdır arkadaşlar. Evet, 8 numaralı soru. Yine benzer bir demek ki fonksiyon var. Fog x eşittir x eşittir sağlayan kaç tane değer vardır? Şükürler olsun ki f var, g var, f var, g var. En azından deminki bu soruda olduğu gibi yıpratıcı değil. Tersini falan vermemiş. Dikkat. O zaman başlıyorum. G'den bir eleman alarak başlayalım. G'den kim alalım? 5 alalım. G'den 5'i aldım. 5 kime gidiyor öncelikle? Hemen yanındaki 4'e gidiyor. Sonra sıra F'de. F bu 4'ü alıyor. Kime götürüyor? 5'e götürüyor. 4'ten 5'e gittim. Bak 5'ten başladım yine 5'e gittim. X'ten başladım yine X'e gittim. O zaman aynı şey. Yani 5 istenen cevaplardan bir tanesi. 4 ile devam edelim. Pardon 4'lü değil, 4'lü değil. Çünkü G'ye göre uyduralım. G'de sırada 1 var. 1 2'ye gitmiş diye bakalım. Yani temiz temiz yapalım işlerimizi. 1'den 2'ye gittik. 2 nereye gitmiş daha sonra F'de? 2 3'e gitmiş. Bu istenilen bir durum değil. Sonra 2 5'e gitmiş. 2 5'e gidiyor. Devam ediyorum. 5'e bakıyorum F'de. F 5'te nereye gitmiş? 1'e gitmiş. Doğru istenen bir ifade değil. Çünkü başı ve sonu aynı olmalı gerektiğini buna bakıyoruz. Başı ve sonu aynı olanlara bakıyoruz. 3 nereye gitmiş? 3 1'e gitmiş arkadaşlar. 1. G'de 1'e gittikten sonra 1 nereye gidiyor en son? 2'ye gidiyor. Bu da istenen bir şey değil. Sanırım hiç unutmam ama 4'ü de en son denememiz lazım. 4 3'e gitmiş. Dikkat. Son adımdayım. 3 nereye gidiyor? 3. 3 4'e gitmiş. Aha da istenen bir ifade daha bulduk. 4 4 aynı olması güzel bir durum. Kaç farklı değer var demiş. 2 farklı değer bulduk.
Evet, demin bahsetmeye çalıştığım bir arkadaş bu. FGH birebir örten demiş. Niye veriyor bunu? Terslerini alabilelim diye veriyor. İşte V de birim fonksiyondur demiş. V birim fonksiyonsa birim fonksiyonun içi dışı birdir. O zaman ben şu arkadaşa direkt x de diyebilirim. Bunu da unutmayın. Birim fonksiyon dediği için. Ve ben başlıyorum şimdi, diyorum ki f eksi 1 bileşke g bileşke hx eşittir x'i buldum ya. Bunu düzenliyorum. Bunu düzenleyeceğim şimdi. V'nin yerine birim fonksiyonu yazdım. Birim fonksiyon birim eleman gibi düşün. Etkisiz eleman gibi düşün. G fonksiyonu soruyor. O zaman adım adım arkadaşlar ne yapacağım ben? Bunun başına bir tane fo atıyorum. Hani kaybolsun diye. Aynı fo'yu buraya da atıyorum. Dolayısıyla bunlar gittikten sonra bakın ne kaldı? G bileşke Hx eşittir Fx şeklinde bir ifade kaldı. Adım adım yürünebilir burada. Sonra ne demiştim? Bundan kurtulmak için bunun tersini getirip bunun içine yazacaktın. Yani sen G'nin yalnız kalmasını istiyorsan F'nin o içindeki X'in yerine H eksi 1x yazacaksın. Yani F'nin içinde H eksi 1x sorunun doğru cevabıdır. O da Ceyhan şıkkında direkt karşımıza çıkar. Çok kaliteli bir soruydu. Birebir ve örten fonksiyon bunu vermek zorunda ama sen buna takılmıyorsun. Niye vermek zorunda? Terslerini rahat rahat bulabilesin diye, işlemleri yaparken daralma, darlanma diye. Fog x var, öbür var, 1, 2 var, bakalım ne oluyor. Fog x'e yapacak bir şey yok, kalsın öyle kendi halinde. Devamında eksi 1 içe dağıtırsam hem bu hem bu normal dönür ama yerleri değişir. Fog x olur burası, eşittir g kare x artı 2gx şeklinde bir ifade var. Şimdi fog x fog x, o zaman burası 2 tane fog x diyebilirim ben buraya. Ve karşı taraf hala g kare artı g. Arkadaşlar 2'ye böldükten sonra f içinde gx oldu, eşittir g kare artı g bölü 2. Bak böyle yazınca ne kadar mülayim oldu. Yani fx'in de fg fonksiyonu bulmuş gibi olduk. O zaman g yerine 2 yazarsam al sana 2'nin karesi artı 2. Yani 6 bölü 2'den sorunun cevabı da 3 olarak geldi. Demiştim güzel sorular diye. Videoyu durdurup durdurup baştan dinlemen lazım bunları. <clears throat> Başlıyorum şimdi. F eksi 1'den kurtulmak istiyorum. Kurtulalım. Hemen başına F attım. Hemen başına F attım. Şöyle. Ne oldu burası? Bu x'i gittikten sonra gx kaldı burada. Eşittir f x artı 1. F bileşke x artı 1 seni yanıltmasın. X artı 1 fonksiyon ya, içine yazıyorsun işte. Yani şöyle oluyor. F içinde x artı 1, bu kadar basit. Demin de karşıma çıkmış. Çok önemsememiştim de. O bakışlarınız yüzüme yüzüme vurdu şimdi. Oradan yürüdüm. F3 G2. G2 olmasın, x yerine 2 yaz. Ne oldu burası? G2 eşittir F3 ismini aldı. F3 ile G2'nin eşit olduğunu gördüm. O zaman eşit olan sayıların oranı da her zaman 1'dir. Gelelim son sorumuza.
Elimizde fx doğrusal fonksiyonu söylenmiş, verilmiş. Ben biliyorum ki g ile g'nin tersi birbirini götürür. Buradan geriye x kalır. F ile f'in tersi birbirini götürür. Buradan geriye 4 kalır. Gördüğün gibi fx eşittir x artı 4 demiş. Ve devamında f3'ün kaç olduğunu sormuş. F3'ü artık buradan ninem de bulur. Baktığınız zaman 7 olarak gelir. Bir sonraki dersin girişi olsun diye, çalışıp gelin diye sizlere doğrusal bir fonksiyon nasıl yazılırı daha önce ikinci videomuzda vardı ama şu anda bir kez daha göstermek istiyorum. Burası 3, burası eksi 1 noktası olmak üzere. Eğer bana verilen bu analitiksel doğru denkleminin fonksiyon hali soruluyorsa ki ikisi de aynıdır. Arkadaşlarım şöyle yazarsınız. Şimdi <clears throat> mx artı n bir doğrusal denklemin genel halidir. Ya da ax artı b. Yani bu farklı halde bulunur. Ya da wx artı k. Hepsi aynı şey zaten. Yani bir x var bir de sabit sayı var. Orijinden geçiyorsa sabit sayı olmaz. Bu detayı aklına yaz. Şimdi bu grafik ne anlatıyor bana? 3'e 0 anlatıyor. Yani 3 verince görüntü 0'mış. Bu ne anlatıyor bana? 0'a eksi 1 anlatıyor. 0 verince görüntü eksi 1'miş. Ben mesela şundan yürürsem x yerine 0 verince sonuç eksi 1 gelecekse n'nin burada eksi 1 olması lazım. N'yi eksi 1 buldum. Sonra 3 verince 0 geleceğine göre x yerine 3 yazdım. 3m eksi 1 eşittir 0'dan. M'nin de burada 1 bölü 3 olması lazım. Dolayısıyla bütün bu iş ve işlemlerden 1 bölü 3 x eksi 1 sorunun cevabı olarak görülür sevgili arkadaşlarım. Ve bugünkü fonksiyon dersimizden sonra artık kalan son iki fonksiyon dersimizde de özellikle temel grafikleri size vermeye çalışacağım. Bir fonksiyon grafiğinde grafik nasıl bulunur, nasıl ele alınması gerekir, orada detayları nasıl ortaya çıkarırız, bunu anlatmaya çalışacağım. Bununla ilgili sorularımız olacak, bilginiz olsun. Mesela şöyle bir grafik, bunu da mesela bir sonraki derse atayım. Şöyle bir grafiğin denkleme nasıl dönüşeceğini konuşacağız ama bu grafiğin öncelikle şimdiye kadar konuştuğumuzu bilmeniz lazım. Şimdiye kadar ne konuştuk? Bu fx mi? Evet, fx'tir bu. Yani fonksiyon mu? Evet, fonksiyon. Ama bunun mesela tersi fonksiyon değil. Tersi değil. Tersi fonksiyon değil. Niye? Çünkü yatay çizgi fonksiyonu birden fazla kesiyor. Bak burada kesiyor, burada kesiyor, burada kesiyor, burada kesiyor. Onun için bu bir fonksiyon değildir arkadaşlar. Ama halbuki hiperbolik fonksiyon ismi olan şu fonksiyon ki kaba haliyle bunları da bileceksiniz ufak ufak. X küp fonksiyonu hem kendisi fonksiyondur hem tersi fonksiyondur. Her türlü akar bu. Çünkü yatay çizdiğin çizgiler bu fonksiyonu ne kadar çizersen çiz hep bir noktada kesiyorlar. Dolayısıyla bunun tersi de fonksiyondur deriz sevgili arkadaşlarım. Bugün fonksiyon grafikleriyle ilgili <clears throat> doğrusal fonksiyonu <coughs> çalışmanız gerektiğini söyledim. Artı hangi fonksiyonun tersi yoktur? Ya da ben mesela görüntüde bir tane sayı arıyorsam 7 gibi fonksiyonun kaç noktada bu değeri almıştır diye sorduğumda bu kesişim noktaları sorunun cevabıdır. Birebir ve öğretmen olmak ne demek? Bir grafik ne zaman fonksiyon olur? Ne zaman fonksiyon olmaz? Tersi ne zaman fonksiyondur, ne zaman değildir gibi detaylara baktık. Ve bu detaylara da hakim olmanız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Bundan da bilginiz olsun.
Evet. Bugünkü dersimizden bu kadar. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.